İlk videom biraz olabilir yani 6-7 dakika. O da tam anlamıyla oyunu bilmediğim için ki hala daha bilmiyorum. Ve hani şöyle bir durum var yani olayda oyunda şunu çözdüm. Yani ne zaman ölürse tekrardan evinde doğuyoruz. Tekrardan o ve daha sonrasından daha da güçlenmeye çalışıyoruz. İleriye doğru devam ayarlamaya çalışıyoruz. Yani bütün mitolojisindeki bütün tanrılar neredeyse burada var. Ve Hades'in de gerçek hikayesinden anlatılması. Ve bu arada videoyu da gerçek yani beğendiyseniz de bu arada beğeni atmanızı, bir abonelik patlatmanızı ve yorumlara yazmanızı bekliyorum. Ben iyi seyirler diliyorum. Hadi oyun. Tabii ki de ileriye gideceğiz dostum. Seninle bu işi bitireceğiz. Evet. Bir dakika. Bir dakika odama gitmiyorum bir. Aynaya bakmak istiyorum. Ne var? Oy. Oo. Ben şuna bir konuşayım. Ha, büyük bir açılış diyor. Kasvetli tamam. Kasvetin ortasında biraz can yeniler. Bunlar için tabii ki de çalışmalar yapılacaktır. Burada ha, okey. Burada birazcık daha böyle ne derler ona? Kristal veya altın bulduğumuzda keyfimiz yerine gelecek. Şunun kılıcını çok merak ediyorum. Aslanım benim. Ne istiyorsun sen yine? Bundan sonra ben yapacağım. Odamıza falan da gidemiyoruz herhalde. Şu aynada şimdi biraz aynayı kullanalım bakalım. Ne verebiliriz kendimize? Gölge vardı. Şimdilik bunu diyor. Bir dakika. Ölüme meydan okum. Okey tamam. Burayla işim kalmadı. Almak zorunda değilmişim yani burada aslında bir şeyleri ben. <laughs> Onun farkına vardım. Hadi gidelim. Buradaki silahları daha fazla yani açamayacağız çünkü daha... Hadi gidelim. Burada ne varmış? Buraları hiç keşfetmedim ben bu arada. Bir gün dostum. Bir gün bunu yapacağım. Bir gün bunların hepsini yapacağız. Tekrardan kaçalım. Bu arada oyunun hani mantığı ve Tartarus. Bir dakika. Dur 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 dur. Ana silahınızı kullanmak için basılı tutun. Delici diyor. Hücum darbesi diyor. Tamam %50. Ne diyor? Saldırınız mevcut. Tamam. Tamam. Temel hasar. Delici hasar iyidir abiciğim. Aa. Abi göremedim ki. Şimdi okey. Şimdi benim şöyle hareketlerim var. Onu fark ettim. Güzel. Çok iyi oldu bu. Oy bu kötü oldu. Of çok canım gitti ya. Anahtar bana lazım olacak dediğim gibi. Dediğim gibi bu anahtar bana lazım olacak zaten. Aa bu sefer buradan gideceğim. Burada ne var bilmiyorum. Hadi bakalım gidelim ya. Aa bunu ben alabilir miyim? Aa ölümden gelen coin diyor. Aa bununla beraber şey yapacağım. Ne derler ona? Dekorasyon falan da yapabileceğimi düşünüyorum artık. Bir dakika bu ne alaka? Oo tuzaklar da var. Burada birazcık daha kendimizi geliştireceğiz galiba. Yemezler. <laughs> Yemezler. Yemezler. Uf çok hızlıyız ve çok iyiyiz. Onu da bir alabilir miyim? Teşekkür ediyorum. Mesela derim şu kapıların ne iş yaptığını zerre bilmiyorum. O yüzden elektriğe gideceğim. Şimşek adam olmak istiyorum. Kısa vadede uzun çözümler. Ne alaka? Ha, okey. Reisler nasılsınız? Hop. Bu çok iyi oldu. Biraz daha safe oynayabiliyorum. Seni bir alabilir miyim? İşte bu kadar be. İşte bu kadar. Zeus'un elektrik şimşek muhabbeti.
Eminim öyledir. İşte bu. Aa, nadir diyor. Bir dakika. Ya, ne? Oo, şu nadir olan düşmana normal saldırıyoruz ya, fight atıyoruz ya. Durum olduğunda ekstradan yani yanındaki elemanlara da şimşek çarptıracak. Al şunu. Burada Bu arada ben nerede can dolduracağım onu da bilmiyorum. Canım dolacak mı dolmayacak mı onu da bilmiyorum. O. Yine öldük ya. Uf. Çok sinirlendim şu an. Gerçekten ne var lan? Aa. Tamam, bunu yapabilirim diye düşünüyorum. Tamam, geçelim abi. Anlık bir Odyssey havası verdi, o iyiydi. Aynaya bakacağım neyim var. Yok. Aa, bir dakika. Artı can puanı. Bence bu yerinde olur benim için. Anda... Valla benim uykuya ihtiyacım olabilir bazen. Tamam. Tamam. Anladık lan. Hadi gidelim. Zeus bakalım bu sefer ya da kim bana bir şey verecek? Zeus baba yine gönderdi. Bir dakika, ne sandınız? Saldırınız vuruş başına artı 2 can yeniler. Eksi 60 şey ne diyor? Tamam. Bunu alacağım. Can benim temel sorunum zaten bu oyunda. Aa, o yok. Alayım ben onu. Heh. Şey güzeldi bu arada ilk attığım. Oş. Bazen agresif oynaman gerekiyor. Bazen agresif oynaman gerekiyor dediğimde gerçekler bunlar. Aa, bir dakika, farklı bir yer. Hadi gidelim. Aa, şerefsizler geldi. Ay, ne bulduk lan? Of ya, şarap tanrısı. Dostum beni yanına al ya. Sarhoşluk etkiler diyor. Ha, okey. Bence bu mantıklı. İçtik ve keyfimiz yerine geldi. Bu da güzeldi. Sırada ne var ben de bile bilmiyorum. Ben bile bilmiyorum dostum. Aha, bu çok güzel bence. Nerede ne var ki? Ay ananı satayım. Bu da güzel oldu. Başka yer yok mu şu an? Bir de şu canların açılması kapanların benim üzerimde çalışması çok sinir bozucu. Bu arada artı 2 de can kaptık. Güzel. Uş. Uf, paramız da oldu. Keyfimiz yerine geldi. Anahtar almam gerektiğini düşünüyorum. Ha, anahtar almak istiyorsan anahtar bölümünden gitmeye devam edeceğim. Ama burası galiba para. Coin almak. Yani coin için buralarda takılacağım. O yüzden ay, anahtar almak istiyorum. Yeni silahı açmak istiyorum. Bakalım ne kadar iyi olur bizim için. O boss mu lan bu? Of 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 of. Oş, çok iyi oldu. Holy shit bebeğim. Bu olmadı. Hop. Şu sarhoşluk olayı mükemmel oldu ya. Harbi diyorum, şu sarhoşluk olayını ben mükemmel derecede ilerlettim. 3 oldu. Güzel oldu. Benim için de keyiflendirici bir durum oldu. Farklı bir yere gidiyoruz. Hadi gidelim. Bayağı iyi bu arada. Ulan şarap tanrısı harbiden çok iyi bir özellik verdi bu arada. Hani şu benim gerçekten işime geliyor yani. O ne? Geliyorum lan oraya doğru ben. Uuu. Of. Bu ne? Bir dakika. Max can.
Oo, 20'den 30'a çıktım. Çok iyi bu. Birazcık daha can istiyorum ben bu arada. Can lazım bize. Gerçekten can lazım. İşte bu. %40 oldu can. Bu da güzel oldu. Bu da harika oldu benim için ya. Harbiden harika oldu. Başka bir kapı var mı? Abi biraz daha can istiyorum ben belki. Bu arada gecenin saat 2.30'unda oynuyorum bu oyunu ve aşırı böyle bu hani bağırasım geliyor var ya. Hadi gidelim. İşte bu kadar bebeğim. Bunu kime vermeliyim ben de bilmiyorum baba. Vallahi kime vereceğini ben de bilmiyorum. Bilsem yemin ediyorum var ya, delirmem bu kadar. Şu an çok iyi ilerledik. Nabzı çok iyi yakaladık. Komboları birazcık daha iyi yapabiliyorum. Hops. Bu ne? Yenilen diyor da full zaten canım ki. Neyini yenilenmem gerek? Abi nasıl kilitli ya buralar? Ey yavrum. Yani ciddi ciddi yenileneceğiz gibi. Abi şimdi kapımız açıldı galiba. Para istemiyorum. Biraz da buradan işte toparlanalım. Bilmiyorum para ne işe yarıyor bu arada. Hop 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 hop. O onu beklemiyordum. Oğlum bunlar nerede? Aa, Atina. Valla en son hatırlarsanız Olympus'taki tanrılara Hades'in ya da onların bilmediği şeyleri bize söylememiz gerektiği söylendi. Yani bilmiyorum. İlahi darbe. Ne diyor? Saldırınız daha güçlü olur ve artık saptırma yapabilirsiniz. Bunu istiyorum. Gücü tabii ki de abi. Yine anahtar almam gerektiğini düşündüm. Çünkü biliyorsunuz yani bir iş istiyorum. Hop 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 hop. <laughs> Her vuruşta can toparlamak çok iyi oluyor. Bir de bir silah anahtarı alacaktım. Şarap var, şey kadınlar diyerek gidiyoruz. Aa, bir dakika. Bence birazcık daha sarhoş etmesini isteyebilirim. Oo, bak. Top seviye bir şey var burada. Görsek de kime kalmış abi? Hadi gidelim. Abi yapma be. Sen kime şekil yapıyorsun be dostum? Evet arkadaşlar, bir final boss'u gibi. Bakalım sonunda neler olacak. Woo! Oo, oo, oo. Hayır hayır hayır. Yapma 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 yapma. Ya şuraya ben geçiyorum ya. Onu hiç beklemiyordum. Ah ah ah. Ay dur dur dur. Dur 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 canım az. Hop. Dur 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 dur. Yenge dur, yenge dur. Yenge dur, yenge dur. Yenge dur. Onu yemeyecektim. Artı 2 kaptık yine. Abi. Ay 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 ay. Ay onu yedik be. Ya onun üstüne öyle mi koşulur be baba? Hop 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 hop. Dur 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 dur. Dur. Ay. Aa. Yapma be, yapma. Oo, bu kritik yedirdi bana. Baba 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 baba. Şu canları toplamam lazım. Dur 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 dur. Burada yok mu bir şeyler lan? Ah. Ah. Yapma yapma yapma. Çok iyi direnmiştik aslında. Çok iyi direnmiştik. Lanet olsun sana. Hayır tabii ki de sana niye diyebilirim manyak. Konuş. Yok ya. Aa, kadın yok. Kadın yok. Allah Allah. Nereye gitti acaba? Buralar kilitli. Vallahi arkadaşlar sizlere şöyle söyleyeyim. Bence videoyu burada bitir. Çünkü gerçekten hani sürüklüyor. Bence bir dakika. Aynen aynen. Söyle bana. Rütbe başına bir kez diyor. Bu neydi?
Düşmanlara arkadan saldırmıyorum. Can toplamanız tükendiğinde ölmek yerine %50 can yenile. Yani bir kez diyor. Olur mu? Aslında denenebilir. Ben bu arada bunları böyle böyle veriyorum ama gerçekten bu oyunla ilgili bilgisi olan varsa mümkünse yorumlara gelip yorumlarda bana bunları yazabilirler. Bak şuna versen daha mantıklı olabilir, şunu verirsen şöyle olur, şu bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Bence ben burada bitireyim videoyu. Hades'in odasında <laughs> eğlenceli ve güzel bir şekilde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi, bir abonelik patlatmayı ve yorumlarda da bizleri desteklemeyi unutmazsanız çok çok sevinirim. Kaldı ki buradayız, sizlerleyiz. Görüşmek üzere.